Genel Kültür Testi yirmi üçüncü soru ve çözümü. bin dokuz yüz seksen iki Anayasası'na göre adli, idari ve askeri yargı mercileri arasındaki görev ve hüküm uyuşmazlıklarını kesin olarak çözme yetkisi aşağıdakilerden hangisine aittir? A. Anayasa Mahkemesi'ne, B. Danıştay'a, C. Uyuşmazlık Mahkemesi'ne, D. Hakim ve Savcılar Yüksek Kurulu'na, E. Yargıtay'a. Çözümü: bin dokuz yüz seksen iki Anayasası'nın yüz elli sekizinci maddesine göre adli, idari ve askeri yargı mercileri arasındaki görev ve yetki uyuşmazlıklarını kesin olarak çözme yetkisi Uyuşmazlık Mahkemesi'ne verilmiştir. Cevap C şıkkı.